Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte gerçekten inanılmaz enteresan bir konuyu konuşacağız. Bu sefer bu enteresanlığın içerisine ben de dahilim. Biliyorsunuz ki dün biz bu konuyu konuşmaya başlamıştık. Başsavcılık sosyal medyada korsan çekiliş yapanlar hakkında iki yıla kadar hapis artı on milyon lira para cezasıyla soruşturma başlattı. Ben de dün bu konuyla ilgili bir video çektim. Ben daha videoyu çekerken bu on fenomen açıklanmamıştı. Ve ben de sandım ki sosyal medyada korsan çekiliş, sahte çekiliş, işte elli beş tane hesabı takip et, şunu beğen, ahirete gelince de Sırat Köprüsü'nde beni sırtına al karşıya geçir falan diyen hesaplar sorgulanacak, soruşturma açılacak. Ama fenomenler bir açıklandı, benim başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü ben oh olsun, oh olsun diyordum arkadaşlar. Her oh olsunun da bir poh olsunu varmış. Yani bir açıklandı isimler Jahrein, Reynmen, Pqueen, Enes Batur gibi isimler var. Ben bu isimlerden habersiz olarak dünkü videonun içerisinde dedim ki Twitch çok dürüst bir yer. Yani en dürüstü sosyal medyada çekiliş yaparlarken Jahrein'ler çekiliş yaptıkları zaman takipçilerine veriyorlar dedim. Daha Jahrein'e soruşturma açıldığından haberim bile yok. Enes Batur hakkında da dedim ki arkadaşlar oh olsun diyorum, yanlış anlamayın, insanları sevmediğim için değil. Enes Batur'u seviyorum. Enes Batur şirketle çalışıyor ve çekiliş yaparsa dürüst bir şekilde yapıyor. Ama eğer o da yasal bir şekilde yapmadıysa o da cezalandırılsın. Sevdiğim için bunu söylüyorum. Yani objektif açıklamalarda bulunmak istedim. Ama sonrasında on fenomen açıklandıktan sonra benim çektiğim video işte Jahrein'e, Pqueen'e, Enes Batur'a, Reynmen'e oh olsun demişim gibi algılandı ya da bu algı yaratılmaya çalışıldı. Bugün gerçekten bu çekiliş yapanlar kimler? Jahrein, Enes Batur, Reynmen, Pqueen sahte çekilişler yapıyorlar mı? Bunları konuşacağız. Gerçekten muazzam bir video olacak. Yani çarpıtmaya, ona buna karşı dimdik ayakta olduğumu sizlere bu videonun içerisinde göstereceğim. O isimler üzerinden de neden korsan çekiliş davası açıldığını sizlere açıklayacağım. Gerçekten muazzam bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Dün başsavcılık bir açıklama yaptı ve dedi ki biz sosyal medyada korsan çekiliş yapanlara, yani bu çekilişleri Milli Piyango İdaresi'ne bildirmeyenlere soruşturma açtık. Ben de sandım ki bu Instagram hesapları yok mu? yüz elli tane hesap takip ettiriyor. Abuk subuk şeyler yapıyor. Arabamı ikiye atamadım, gel vitesi ikiye at, sana çorap vereyim tarzındaki hesaplar. Ben de o hesaplar sanıp oh olsun dedim. Sonrasında bayağı bir o video yanlış anlaşılmış. Ben sanki o on fenomene ya da Enes Batur üzerinden çok yürüdünüz arkadaşlar. Yani söylediklerimi çarpıtmakta bir numarasınız. Neyse, sanki Enes Batur sahte çekiliş yapıyor demişim gibi bir algı oluştu. Yani hiç öyle bir şey yok. Zaten daha ben videoyu çekmeden önce isimler belli değildi. Ben dedim ki ben Enes Batur'u seviyorum. Ama yasal bir şey yapamadıysa, yani yasal bir çekiliş yapmadıysa o da cezasını alır.
Ya bu böyle bir şey. Objektiflik bunu gerektirir. Enes seviyorum aman yani falan diyecek bir durumumuz yok. Başsavcılık sonrasında soruşturma açtığı on fenomeni açıkladıktan sonra ben de bayağı bir üzüldüm. Çünkü benim tepkim aslında on fenomene değildi. Yani Reynmen'e, Jahrein'e, Pqueen'e, Enes Batur'a, ona buna Tamer Yeşildağ değildi. Sosyal medyada gerçekten sahte çekiliş yapıp insanların umutlarıyla oynayıp çekiliş açıklanacağı zaman ortadan kaybolup ya da eşe dosta çıkaranlardı. Bu videoyu da çekmem gerekiyordu aslında, o videonun devamı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü o videonun içerisinde bayağı bir eksik bilgi vardı. Daha doğrusu ben videoyu çekerken o kadar bir bilgi vardı piyasada. Fakat sonrasında on fenomen açıklandı ve herkes kendini savunmaya başladı. Reynmen dedi ki ben ne zaman çekiliş yaptım hatırlamıyorum. Yani bana neden dava açıldı? Ya da Pqueen hakkında insanlar gelip ya ben onun yayınından bir hediye kazandım ve gerçekten gönderdi. Pqueen'e neden soruşturma açılmış dedi. Enes Batur farklı bir açıklama ya da takipçileri farklı bir şekilde savundu. Jahrein'i hepimiz biliyoruz zaten. Herhangi bir şekilde bir yayın yaptığı zaman, bir çekiliş yaptığı zaman takipçilerine veriyor. Bu defalarca kanıtlanmış bir şey. Ben de dünkü videonun içerisinde olaylardan bağımsız daha Jahrein'in, Vıtıcı'nın, Pqueen'in olduğunu bilmeden Twitch çekilişin en dürüst platformu demiştim. O yüzden de yani soruşturma açılan isimleri gördükten sonra gerçekten ben de büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Başsavcılık soruşturma nedeninin korsan çekiliş, yani Milli Piyango İdaresi'ne bildirilmeyen çekilişler yüzünden açıldığını duyurduktan sonra sizlerin de aklına bir çekiliş neden Milli Piyango İdaresi'ne bildirilmeli sorusu geldi ve arkadaşlar bu sizleri korumak adına, yani herkes çekiliş yapıyor ve gerçekten hiçbir şekilde elinizde bir şey geçmiyor. Sadece o insanları takip ediyorsunuz. Onlar bu iş üzerinden para kazanıyorlar. Sponsorlardan para alıyorlar. Milli Piyango İdaresi'ne bildirilen çekilişlere katılmak sizin de gönlünüze su serpecektir zaten. Yoksa herkes story'den gönderi olarak oradan buradan çekilişte bir şeyler vermeye çalışıyor ve bunun sonucunda da sadece kendi ceplerini dolduruyorlar. Size herhangi bir şey gelmiyor. O yüzden de Milli Piyango İdaresi'nin bunu düzenlemesi ve sonrasında da takip etmesi gerekiyor. Yani sosyal medyada yapılan çekilişlerin Milli Piyango güvencesinde olması gerekiyor. Bu tabii ki de sizleri korumak adına. Milli Piyango çekilişlerden para alır, vergi alır, orası beni ilgilendirmiyor. O konular hakkında bir hakimiyetim de yok zaten. Düzenli olarak bir Twitch izleyicisi değilim ama Twitch'te çok fazla çekiliş yapıldığını biliyorum. Twitch'in sosyal medyanın diğer mecralarından daha dürüst bir platform olduğunu da biliyorum bu konuda. En azından benim tanıdığım yayıncılar, bildiğim yayıncılar, Jahrein, Pqueen, Vıtıcın, Kendine Müzisyen tarzındaki isimler gerçekten bir çekiliş yaptıkları zaman o çekilişler sahibini buluyor. Bence bu soruşturmanın YouTube ve Instagram'a açılması gerekiyor. Belki Twitch'te de düşük abonedeki isimler gerçekten fake çekilişler yapıyorlardır. Ama YouTube ve Instagram'ın, özellikle de Instagram'ın ciddi bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Soruşturma açılan isimlerden birisi olan Enes Batur'a baktığımız zaman ben onlarca çekilişine denk geldim. Sahibini buldu mu bulmadı mı bilmiyorum ya da bunlar sahibini bulduktan sonra sosyal medyada yayınlanıyor mu yayınlanmıyor mu orayı da bilmiyorum. Ama Enes Batur'un yapmış olduğu son çekilişte iddialara göre bütün ekranda sürekli aynı isimlerin geçtiği söyleniyor. Orasını ben bilmiyorum. Enes Batur'un gerçekten açıkladığı birkaç çekilişine ben denk geldim.
Enes'in zaten şirketle çalışmasından dolayı bu tarz sahte çekiliş, korsan çekiliş ya da bir yerlere bildirmeden yasal olmayan çekilişler yapacağını düşünmüyorum. O yüzden Enes'e de güveniyorum. Diğer isimler zaten Pqueen, Jahrein, zaten Reynmen mesela gerçekten çekiliş yaptı. Ben ne zaman yaptım diyor ama iki üç tane çekilişi var. Kendisi de zaten sonrasında story'de ben bu çekiliş şu isme, şu çekiliş şu isme verdim dedi. Reynmen gerçekten sosyal medyada çok az çekiliş yapan, hatta hiç yapmayan, yani bir yere gelene kadar evet çekilişler yapıyordu ama sonrasında hiç yapmamaya başladı. Bence de en doğru yolu seçti ama soruşturma neye göre açıldı? Bu isimler neye göre seçildi? Mesela birçok isim gerçekten sahte çekiliş yaptı, bariz belli ama on fenomen arasında yok. Bunlar gerçekten on fenomen olarak bence dürüst fenomenlere açılmış bir soruşturma. En kısa zamanda da zaten bu on fenomenin suçsuz olduğu ortaya çıkacaktır. Ama bence A yanlış tarafa atıldı. Sosyal medya çok büyük evet ama sahte çekilişi bariz yapanlar bu taraftayken dürüst yayıncılara, dürüst youtuberlara doğru atılan bir ağdan bahsediyoruz. Arkadaşlar gerçekten sosyal medyadaki korsan çekilişlere soruşturma açılmalı. Hala dünkü laflarımın arkasındayım. Gerçekten en ağır cezayı da alsalar olur. Ama yanlış fenomenler bunlar değil. Yani o sahte çekilişi yapan isimler bunlar değil. Ben bunu biliyorsam devlet de biliyordur zaten. Herkes de bunu biliyordur. Yani kendine müzisyen gibi gerçekten çekiliş denilince, dürüstlük denilince Twitch'teki isimlerden bir tanesi. Kazananlar da zaten yorumlarda kendini belli ediyor. Ben şunu kazandım ve geldi tarzında. Yani o isme bile dava açılmış, soruşturma açılmış. Arkadaşlar on fenomen muhtemelen şey fenomenler. Hani çekiliş yaptı ve gönderdi. Soruşturma açalım bakalım korsan mı acaba denilmiş olabilir. Çünkü dürüst fenomenlere açılmış. Bu davayla ilgili de gelişmeler oldukça ben zaten sizlere bunları söylerim. Arkadaşlar çok keyifli bir videoydu. Ben fazlasıyla keyif aldım. Sizlere kendim açıklama fırsatı verdiğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum efendim. Gerçekten güzel bir videoydu. Çok sağ olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüldünüz. Tabii ki de öpüldünüz. Öpülmeden iş mi olur?